Bonservissiz sol bek, Beşiktaş ve Galatasaray'ı karşı karşıya getirdi. Beşiktaş ve Galatasaray, sezon sonunda bonservisini eline alacak olan yirmi sekiz yaşındaki İspanyol sol bekin transferi için mücadele edecek. Beşiktaş'ın transfer için ezeli rakibinden bir adım önde olduğu iddia edildi. İngiltere'nin Tottenham takımında forma giyen Sergio Reguilon'un transferi için Beşiktaş ile Galatasaray'ın karşı karşıya geldiği ileri sürüldü. İngiliz kulübüyle sözleşmesi Haziran ayında sona erecek olan Reguilon, yaz döneminde bonservissiz olarak istediği takıma imza atabilecek. iki bin yirmi yılında otuz milyon euroya Real Madrid'den transfer edilen İspanyol sol bek, beş yıllık süreçte Atletico Madrid, Manchester United ve Brentford'da kiralık olarak forma giydi. Estadio Deportivo'da yer alan habere göre, Sergio Reguilon kendisine gelen transfer tekliflerini incelemeye başladı. Haberde, Reguilon'u transferine en çok ilgi duyan takımın Beşiktaş olduğu ifade edildi. Ara transfer döneminde de yirmi sekiz yaşındaki oyuncuyu kadrosuna katmak isteyen siyah beyazlıların bu yaz yeniden devreye gireceği belirtildi. Haber detayında, Sergio Reguilon ile ilgilenen tek Türk takımının Beşiktaş olmadığı ve futbolcunun Galatasaray'ın da transfer gündeminde yer aldığı kaydedildi. Bu sezon beş maça çıkan ve iki yüz kırk iki dakika sahada kalabilen Reguilon gol ya da asist yapamadı. İspanyol futbolcunun Tottenham kariyerinde yetmiş iki maçta iki gol, sekiz asisti bulunuyor.